Yani güzel anılar hep kafalarda kalıyor. İşte o tekrar elektrik santralının hikayesini az evvel anlattım, aklımda kalanları. Elektrik santralı meydanda kocaman bir kömür yığını vardı o meydanda, şu andaki heykelin öbür tarafında. Oraya kadar yığılı böyle. Bütün şey, o kömürle çalışıyor santral çünkü. O da gece 12'ye kadar motorun sesini duyduk mu Arap geliyor derlerdi. Hemen lambalar hazırlanırdı evde. O zaman buzdolabı da yok tabii. Karlık vardı böyle bir karlık, kar topanlar halinde biriktirilirdi. Sular veya karpuzlar onun içine konurdu. Orada soğutuluyordu.
Trafo var demiştiniz Çamlık'ta.
Trafo tam teyzemin evinin orada.
Yani Tunç Otel'in filan demiştiniz oralarda.
Şöyle Tunç Otel'e gelmeden önce 20-30 metre önce.
Bir yokuş yukarı çıkarken.
O Tunç Otel'e çıkmadan önce ana cadde üzerinde o dirsekten 20-30 metre bu tarafa gelin, Ayvalık tarafına, oradaydı trafo.
Trafodan kesiliyordu yani elektrik o dönemde.
Tabii işte Arap geliyordu, hemen motoru getiriyordu.
Hı hı.
Herkes hazırlanırdı. Motorun sesini duydum zaten. Çünkü o tarihte yol geçmez, adam geçmez, kimse geçmez, araba yok.
Hı hı.
Bütün ulaşım motor, denizden motorla yapılıyordu. Onun motorla çok güzel anılarım var. İşte hep yani motorla deniz tam şeyin önünden, belediyenin, şimdiki belediyenin önünden kalkardı. Cunda motoru da, Çamlık motoru da.
Hı hı.
İskelelere uğraya uğraya, Sefa'da bir yerlere uğruyordu. 41 yerlerde bir yerlere.
Ha, Çamlı'ya gidene kadar bugün mesela birinci sefa, ikinci sefa gibi birkaç durağa uğrayıp en son Çamlı'ya gidiyor.
Evet. Evet, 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 öyleydi.
Oradan geri dönüyor.
İşte herkes sepetler vardı.
İki üç tane durak.
Sepetlerini dolduran. Yani sabah boş sepetle giderdi. Öğlenden sonra akşamüstü herkes kendi evine. O dolu sepetler hafızamda.
Çamlı yolu ne zaman açıldı peki? Hatırlıyor musunuz?
Onu patika gibi toprak bir yoldu. Onu hatırlıyorum. Sonra otobüs işlemeye başladı. İşte onun tarihleri
Yani 50'li yıllar gibi.
o civarda olması gerekiyor. Çünkü o tarihte ben Balıkesir'de benim hayat hikayem var. Neredeydim ben?
Evet. 48, 50, 51, 52. O tarihlerde ben Balıkesir'deymişim.
Hı hı.
Yani orta 1, orta 2'ye kadar Balıkesir'deydik. Yani onları o zaman hatırlıyorum. Yol, işte yeni otobüs çalışıyordu. Otobüslerin resimleri sık sık çıkar. İlk başlangıçtan itibaren şoförleri de biletçileri de hepsini tanıdık. Bazen otobüsün üstünde akşam buradan geç vakit sinemadan çıktıktan sonra yer yoktu, aşağıda kalabalık, ayakta gidiyor millet. Gençlere bizlere de yukarı tepede gitmek düşüyordu. O
Yapıldığına şahit oldunuz mu yolun?
Kesin.
Yani gözünüzle gördünüz mü şu aletler şöyle bir teknikle geldiler ettiler filan falan.
son yani o sonraki tarihlerdeki asfaltlama çalışmaları, yolun geliştirilmesi çalışmalarını gözümde gördüm. Çok.
Yani önce toprak bir iptidai yol yapıldı tahminim.
Her aşamasını. Çok ilkel.
Ondan sonra ilerleyen zamanda tamamlandı.
Çok. Evet, evet.
O zaman 48 yılı gibi Küçükköy yolu açıldı.
Evet.
Bence işte Çamlık'la birleştirilmesi. Çünkü Çamlık'tan eğer yol yoksa niye yapasınız ki? Ya eski yol, ara yol, orman yolu 48 gibi Küçükköy yolu açıldığına göre şimdiki Çamlık'a kadar bence ondan önce veya o yıllarda yapılmış.
O, emin misiniz 48 olduğuna?
Yani 50'liğe yakın. Tabii tabii şeyin Mesut Başkan'ın ailesinin şeyleri var, fotoğrafı var.
Okey, tamam. Onlar oralı olduğu için daha iyi, en sağlam kaynak.
Evet. Yani küçük köylüler de yardım etmiş yolun açılmasına.
Çünkü neden emin misiniz diye sordum. Biz gençliğimizde, yani ben lise çağlarında olan o zamanki gençliğimizde biz Sarımsak'a falan senede bir kere iki kere giderdik. Traktörle Erdoğan, rahmetli Erdoğan abi, Erdoğan Cömert. O onun traktörünü getirirdi. Yani biz dönüşte herkese hava atardık. Ya biz bugün Sarımsak'a gittik. O yol berbat bir yoldu yani. Onu da hatırlıyorum. Toprak. Felaket bir yoldu.